T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mahmut Akpınar'ın Müslümanlar radikalleşsin mi isteniyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hamas'ın İsrailli sivilleri de hedef aldığı saldırıları aynı gün kınadık. Dünyada pek çok Müslüman aydın, kanaat önderi de terörü kınadı, reddetti. Ama on bir Eylül sonrasına benzer şekilde İsrailli sivillerin ölümüne sevinenler paylaşıldı, medyada şükür namazı kılmalar tedavüle sokuldu. Siyasal İslamcı zihniyetin başkalarının ölümleri üzerine sevinmeleri maalesef karşılaştığımız bir durum. Ama büyük operasyonlar öncesi dünyayı ikna için vicdanları rahatsız edecek çok sayıda sahte haber, resim, delil üretildiğini Afganistan, Irak, Libya işgallerinden biliyoruz. İstihbarat ağırlıklı devletler operasyonları için önce gerekçe oluşturur, sonra operasyonu o gerekçeye bina eder. Operasyonu yapacak güçler Çin, Rusya gibi otoriter ülkelerse sadece uluslararası aktörlere gerekçe sunmak zorundadır. Zira ikna etmek zorunda oldukları bağımsız medya, kamuoyu ve halk yoktur. Demokratik güçler kendi halkını, medyasını da ikna kaygısı güder. Operasyonun büyüklüğüne göre gerekçeler daha sofistike ve güçlü hale gelir. Maalesef yedi Ekim Hamas saldırısı sonrası da tuhaf gelişmeler yaşanıyor. Bir aydan fazla zaman geçti İsrail'in Gazze bombalamaları neticesi on bin sivil öldürüldü. Bunların dört binden fazlası on altı yaş altı çocuktu. Pek çok kadın, yaşlı, hasta bombardımanla vefat etti. Hastaneler, okullar, ambulanslar vuruldu. İsrail hiç önemsemedi, rastgele bombalar yağdırdı küçücük alana. Sivilleri taammüden öldürdüğünü itiraftan çekinmedi. Bunun bir savaş suçu olduğu, kentlere bomba yağdırmanın uluslararası hukukta suç olduğu ifade edildiğinde biz yapıyoruz oluyor yaklaşımı sergiledi. Hatta İsrail Savunma Bakanı Galant, insansı hayvanlarla savaşıyoruz diyerek Hitler'in Yahudilere yaptığı gibi Gazze'lileri insan dışılaştırdı. A B D ve Batı destekli İsrail bombaları ölüm kusarken şükür ki Batı kamuoyları katliama itiraz ettiler, ateşkes çağrısı yaptılar. Pek çok Yahudinin de katılımıyla Batı metropollerinde İsrail protesto edildi. Ama Batılı devletler, pek çok medya kuruluşu, kurumlar ısrarla ve kayıtsız şartsız İsrail'in arkasında durmaya devam ettiler. Gayet insani bir çağrı olan ateşkesi bile gündeme almadılar. İsrail'e sınırsız prim verip öldürme hakkı olduğunu, her şeyi yapabileceğini örtülü açık ifade ettiler.
Bence bu batılı devletler için ahlaki çöküntü. Dünyaya pazarlamaya çalıştıkları demokratik değerleri, insan haklarını, ifade özgürlüğünü, protesto hakkını, mülkiyet hakkını, yaşam hakkını alenen ihlal eden ve savaş hukukunu çiğneyen İsrail'i kayıtsız şartsız desteklemeleri vicdanları yaraladı, güvenleri sarstı. Dahası katliama itiraz edenleri görevden aldılar, soruşturmalar açtılar, bazı gösterileri yasakladılar. Böyle davranmaları rasyonel değil. Gafletle, saflıkla yapıyor olmaları konuyu izaha yetmiyor. İnsan planlı, hedefli olaylar silsilesinin parçası mı diye düşünmeden edemiyor. Ama her iki halde de büyük sorun var. Gaflettense demokratik batı basiretini kaybetmiş, rasyonellikten kopmuş demektir. Eğer tamamını bilmediğimiz büyük bir projenin gereği olarak böyle davranıyorlarsa, Orta Doğu'yu ve Müslümanları kanlı ve karanlık bir dönem daha bekliyor demektir. Dünya üzerindeki hegemonik gücü ve kapasitesi giderek sorgulanan Batı, İsrail'in arkasında kayıtsız şartsız durarak kendi değerlerini tahrip ederek tükenişini hızlandırıyor. Teknolojik ve silahlı gücü sürse dahi ahlaki üstünlüğünü kaybetmiş güçler uzun süre söz sahibi olamaz. Bu nedenle Batı'yı en başta kendi kamuoyu sorguluyor. Eğer Hamas saldırısı ve arkasından gelişen olaylar bölgesel veya global bir projenin tetikleyicisi ise Orta Doğu yeni vesayet savaşlarına sahne olacak, Müslümanlar da malzeme yapılacak demektir. İsrail'in yaptıklarına mutlak manada destek vermek, Müslüman gençlerin radikalleşmesine, Hamas'ın güçlenmesine, siyasal İslam'ın daha baskın hale gelmesine, Müslüman coğrafyalarda makul seslerin zayıflatılmasına sebep olacaktır. Yaşananlar bir planlamanın gereği ise Müslümanların radikalleştirilip şiddete çekilmesi bunun parçası olabilir. O durumda İsrail'in yaptıkları ve Batı'nın tutumu bir mantığa oturur. Aksi halde son bir ayda yaşadıklarımızın ne İsrail ne de destekçisi Batı açısından rasyonel bir açıklaması yok. Yapılanlar, yaşadıklarımız Orta Doğu'da yeni ateşlerin yakıldığını ve bunun daha harlanacağını gösteriyor. Eğer böyle bir yol haritası varsa dünyada Müslümanları sevimsiz, katil, cani, cahil gösterecek yeni olayların, patlamaların, belki intihar saldırılarının olması beklenmeli. Son Hamas saldırısı Gazze'de bir operasyon için İsrail'e gerekçe sunar ama daha büyük planlar, hedefler varsa yeterli olmaz. Geniş çaplı siyasi, askeri dizaynlar yapabilmek için önce psikolojik altyapının hazırlanması gerekir.
Bunun için de Müslümanların nefret ve öfkesinin artırılmasına ve şiddet halinde görünmesine ihtiyaç var. İdeolojik yaklaşımlara ilave radikalleşmenin sebepleri arasında baskı, zulüm, işgal, sürgün, red, aşağılama, yaşam alanı bırakmama, değersizleştirme, insan dışılaştırma gibi konular vardır. İsrail'in Gazze'lilere yaptıkları arasında bunların hepsi mevcut. Gazze'de siyasal İslamcı, şiddete açık bir ideoloji de var. Bazı Müslümanların şiddete yatkınlığını, manipülasyona müsaitliğini elbette dikkate alıyoruz. Ama olaylara mahruti baktığınızda Filistin gibi sembolik bir olay üzerinden sadece Orta Doğu'daki değil, dünyadaki Müslümanları öfkelendirme ve radikalleştirme gibi bir niyetin varlığı seziliyor. Allah korusun on bir Eylül sonrası olduğu gibi Müslümanlara fatura edilecek terör olayları da gelirse atmosfer bir anda değişir. Konu Batı'da yaşayan Müslümanların varlığının sorgulandığı bir hale dönüşebilir. Kısa sürede aşırı sağın, İslamofobyanın patladığını görebiliriz. Yazdıklarım spekülatif sayılabilir ama daha önce maruz kaldığımız projelerden mülhem. Umarım bunların hiçbirisi olmaz. Umarım demokratik Batı makul bir çizgi yakalar, kendi değerlerine sahip çıkar, insanlığı önceler. Ama görünen o ki olayların devamı yine Orta Doğu'yu yakacak, yine Müslümanlara zarar verecek. Çünkü orası kan dökmeye, ateş yakmaya en müsait alan. Kanayan açık yaralar coğrafyası. Halkların iradesinin yönetimlere yansımadığı, diktatörlerin kararlar aldığı bir coğrafya. Zayıf bir ihtimalde son yaşananların Batı'yı bir anaforun içine çekmeye yönelik olmasıdır. Ama her durumda Orta Doğu'da ısınacağa benziyor. Umarım yanılırım, İnşallah haksız çıkarım. Müslümanların radikalleşmesi en başta Müslümanlara zarar verir. O nedenle bu tür durumlarda en aklı selim davranması, dengesini koruması gereken yine Müslümanlar olmalıdır, diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.